Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Çocuklar, biz ne yapıyoruz bugün?
Bugün kendi lafı waffle'ımızı yapacağız arkadaşlar.
Waffle yapıyoruz. Gördüğünüz gibi biz ilk önceden sıcacık çikolatamızı sürdük ve sizlerle beraber bu kivi, çilek ve muzu yapacağız.
Evet. Sürdü.
Ve arkadaşlar ek olarak da çikolata sos ve beyaz sos, çikolata sosumuz var.
Bu sosu ve beyaz beyaz çikolata sosumuz var.
Evet.
Şimdi biz önceden
Bir şey söyleyeceğim. Biz waffle'larımızı yaptık sıcacık değil mi? Bir dokunabilir miyim?
evet
Of evet, sıcacık mis gibi ya.
sıcacık.
Şimdi ne yapacağız?
İlk,
Süslemeleri yapacağız.
Evet, çikolatayı önceden
evet.
Bakalım Yunus Emre, Metin Ali, bakalım hanginizin süslemesi daha güzel olacak.
sürdüğümüz için tabii ki de
En son bitirdikten sonra arkadaşlarımız yorumlara yazsın.
Yarış.
Bakalım puanlayacağız. Hanginiz birinci olacak?
Da.
tamam.
Tamam mı?
Tabii ki de benimki olacak.
Şimdi hadi başlayalım.
Şimdiden belli.
Evet, aynen abicim.
Haydi başlayabilirsiniz süslemelerinize.
Şimdi bir adet muz.
Evet. Muz.
İki adet kivi.
Bakalım, bilmiyorum hanginizinki daha güzel olacaksa.
Bak. Bir kivi. Ay.
Şöyle Metin Ali'yi şöyle yakına alabilirsin bak.
Biliyorum biliyorum ben.
Emre sen de.
Benim aklımda bir fikir var da böyle yapıyorum anne.
Ama bilmiyorum kim nasıl istiyorsa.
Şöyle.
Hadi bakalım.
Seni şöyle.
Emre nasıl gidiyor oğlum?
Çok güzel.
Ne yapıyorsun? Resim çiziyorsun sanki.
Evet. Ressam olduğum için.
Aa, Metin. Metin bakayım. Çek bir oğlum elini. Aa, sen gülen yüz mü yapıyorsun?
Seni şuraya. Seni şuraya.
Evet arkadaşlar, onlar da vampir dişi değil mi?
Metin'in tek planı. Gülen yüz.
Dur.
Arada götürüyoruz. Evet, arada götürüyoruz Metin Ali.
<laughs> Öf. Böyle devam.
Devam devam, hiç kalmasın. Hadi.
Şöyle.
Şöyle.
Hı.
Hoppa.
Kaşlarımız. Dur. Şuradan iki tane alayım.
Muzu biraz fazla koymam lazım.
Bıyık koyacağım şimdi.
Evet, evet, evet.
Şöyle.
Şuraya bir tane. Her dilime bir tane kalsın.
Aynen.
Haydi bakalım.
Bir tane şuraya. Şunu ben. Şu fazla
Ee,
Emre sen, seninki sanki böyle bol malzemesi oldu.
kaldı. Evet.
benimki bitti. Benimki bitti abi.
Ekstra.
Şu soslardan da dökecek miyiz?
Benimki de bitti.
Evet, isteyen istediği sosu ister döker, ister dökmez.
Ben önce beyaz çikolata. Çikolata.
Haydi bakalım.
Açamadım.
Ay içine düştü.
Metin bir şey söyleyeceğim. Bu ne, bu gülen yüz mü, anlamadım ben.
Aa, bu öylesine kafadan
Karmaşık.
Kafadan attın yani, bir şey yok. Emre senin
Benimki düz sanat.
sanatçı burada ne demek, ne anlatmak istiyor oğlum?
Karmaşıklık.
Karmaşık kalbi çok kar. Aynı sen.
Şöyle.
Oo Metin. Metin seninki var ya. Resmen var ya, doldu çikolatayla. Emre, Emre'ninki beyaz, beyaz, beyaz
ver.
Dur bir.
çikolata.
Şöyle.
Oo. Yunus Emre imzasını atıyor sanat eserine.
Tamam.
Değil mi Emre?
Şimdi al. Evet. Bol, bol çikolata.
Sanatçı sonuçta. Bol çikolata, bol malzeme. Metin.
Wow.
Şu an ben çizdim ha.
M. Oğlum bu nasıl bir M?
Bol. Şöyle.
Şu anda M öldü.
Her çizginin üzerinden iki kez geçiyorum ki çok güzel ve çok şey olsun. Çok.
Bilmiyorum ben. Hadi bakalım.
Çok.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Şu anda ikinizinki de çok güzel görünüyor.
Eyvallah.
Süpersiniz ya. Süper aşçılar iş başında.
Benimki şey gibi oldu. Şöyle bak, filmlerde olur ya, ortaya bir taş koyulur. Herkes çevirir, el ele tutuşur.
Top.
Daha sonra
<laughs>
Bakayım.
bir şeyler çıkar ya. Bak.
Oo. <laughs> Sanatçı burada çok karmaşık şeyler yapmış.
Dur kapalı.
Bu bir sanat eseri.
Bakalım. Evet.
Zanat.
Sanatçı ve sanatı. Evet arkadaşlar. Çok <laughs> güzel. Evet arkadaşlar. Şimdi ikiniz de gösterin bakalım tabaklarınızı.
Tak.
Şöyle kameraya doğru.
Monsieur.
Şimdi gösteriyorum bak. Çocuklar göstereceğim, sonra arkadaşlarımız puanlayacak.
Tamam.
Bakalım hanginizinki daha iyi. Emre tabakla yiyeceksin herhalde. Hadi bakalım.
Tamam.
Bir videomuzun daha sonuna geldik.
Kanalıma kanalımı unutmayın.
Olup abone olup like atmayı unutmayın. Böyle, böyle videoların gelmesini istiyorsanız yoruma yazmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Başlamayın. Evet. Şimdi Yunus Emre ve Metin Ali yarışıyor.
Evet.
Şimdi şöyle bir gelin şöyle. Hadi. Yunus Emre.
Ben kazanacağım. O toprak
Bak bir iki üç diyeceğim. Düdüğü çalacağım. Düdükten sonra başlayın, tamam mı?
Hayır öyle bir şey yok. Belki
Hayır hayır evet. Yunus Emre basma öyle. bir iki üç. Hadi. Evet süper. Dur dur dur. Metin Ali seninki olmadı, üstünden şey yapmadın, hayır.
ya anne.
Hayır hayır hayır. Hadi bakalım Yunus Emre. Evet.
Parkurcuyum ağla.
Metin Ali.
Ben baba proyum.
Metin Ali.
Hazır yoruldum.
Bana bak bana bak, seninki kabul olmadı ama.
Hayır.
Bu sefer şey yapalım tamam mı? Bu sefer de bu taraftan gidelim. Bu sefer Yunus Emre sen kazandın, tamam mı?
Ama buradan ilk geçen her türlü kazanır.
İşte bilmiyorum. Hadi şimdi tekrar düdüğü çalacağım.
Dur anne şuraya geçeyim.
Nereye? Geri mi? Ha şuradan.
Hayır.
Ama bak ayağım falan kaydığında ağlamak yok. Hele bir dur da biraz soluklanak ya.
Dikkat edin, tamam mı? Tamam azıcık dinlenin. Yoruldunuz mu? Metin sen niye onun üstüne yürümedin?
Ya anne ben orada çıkamıyorum ki.
Tamam. Hadi.
Dur.
Bir.
Hele ama Metin diklemesine ben yanındayım. Şöyle geç.
Biraz ortalayın, ortalayın, ortalayın.
Bak bu sefer de sen kazanıyorsun.
Ortalayın. Dur şöyle. Dur çocuklar geçsin oradan, sonra siz geçersiniz.
Kazanan.
Heh. Evet çocuklar geçsin şimdi. Heh. Boşalsın parkur. Hadi bakalım. Metin Ali, Yunus Emre. Düdüğü çalınca koşacaksınız. Bir, iki, üç. Hadi bakalım.
Haydi haydi. Bak Yunus Emre. Emre. Çocuklar şimdi düdüğü çalıyorum. Bir.
Ya hayır.
Yunus Emre geri gel. Geri gelir misin? Hadi. Hadi bakalım. Bir. İki. Kimse kimsenin parkuruna geçmesin.
Ya ama bak ben ilk başta da yaptım.
Hayır.
Ya bana ne, yürü git ya.
Şimdi bir... Evet, bir bir oldu.
Son, son tur.
Bence bu son tur olsun.
Önüme kırıp kırıp duruyor ya.
Hayır, tamam, evet işte son tur o.
Son tur, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Bir daha benim geçeceğim yerden geçersen sen.
Evet Metin Ali. Abinin geçeceği yerden geçme. Orayı kullanmayalım ya. Orayı kullanmayalım.
Nereden başlayalım?
Direkt şuradan başlayın. Çünkü orası tek ya, düşüyorsunuz. Ay Metin Ali, lütfen herkes kendi parkurunu kullanabilir mi? Hadi bu son.
Hayır öndesin. Hadi.
Hadi bir. Dur bir, bekle, hayır. Hile yok. Bir, iki. Hadi bakalım. Hadi Metin. Oo. Kim kazandı? Kim önce atladı? Görmedim ha.
Ben atladım valla.
Ben kazandım.
Ben buraya geldim orada.
Vallahi ben görmedim.